Selim'le birlikte Avengers Infinity War Titan Hero serisinden Star Lord oyuncağını açıyoruz. Evet. Deneyelim. Adım Star Lord. Bak dedik adım Star Lord. Açmadan önce çevirelim. Bir parça planım var diyor. Bir parça mı? Sesleri ve konuşmaları etkinleştirmek için Titan Hero Power güç kaynağını takacakmışız sırtına. Evet ya. Aynı bu Spiderman gibi. Aynı zamanda hatırlarsanız ki Spiderman'ı açmıştık bu. Bunlar da vardı hatırlarsınız. Hatırlayanlar like'lasın. Şimdi gelin. Austin Star olsun. <laughs> bu ci. Işte. i̇şte bu. Atamışsın. Evet Star. O sen dövdünüz. Evet şimdi diğer sen. Şimdi işe başa çıkabileceğim. Parçalarını takalım güç kaynağına. Ve güç kaynağını sırtına da takalım. Galaksi'yi kurtarma zamanı. Diğer parçalarını da eline verelim şöyle. Cim cim, cim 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 cim. Bakalım mı başka neler söylüyor? Basalım tuşuna. Silahları ateşliyorum. Ap ap. Çünkü biz galaksinin koruyucularıyız. Çünkü biz galaksinin koruyucularıyız. Bir parça planım var. Bir parça planım var. Kalkışa geçiyoruz. Kalkışa geçiyoruz. Adım Star Lord. Adım Star Lord.

kaçırmamak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.